Aslan, annen depresyonda olabilir mi ya? Bu bayılması sanki biraz panik atak kaynaklı gibi geldi bana.
Yapma kızım ya, sen hala orada mısın? Ya unut, öyle bir şey yok. Senden benden daha güçlü kuvvetli. Taşı sıksa suyunu çıkartır o.
Yani gelini olarak söylemiyorum ki bunu, bir psikolog olarak söylüyorum.
Ya ben de oğlu olarak söylüyorum, 40 yıllık hiçbir şey yok, tamam. İlgi çekmek için yapıyor. Sevgi dileniyor, tamam. Onu bilerek yapıyor. Dikkat çekmek istiyor. Çocukluğumdan beri sistematik bir şekilde buna maruz kalıyorum. Ya sen hayırdır? Bir de benim şoförlüğüme mi başladın bu saatten sonra? Ha?
Aynen öyle. Bundan sonra bir dakika bile seni gözümün önünden ayırmıyorum. Zaten 2 dakika bırakıyoruz hemen delik deşik oluyorsun.
<laughs> Ya bak. Ya güldürme. <laughs> Gerçekten daha tam iyileşmedim.
Benim hayatımın aşkı yeniden doğmuş ya. Tabii ki yapacağım şoförlüğünü. Bu ne ki?
Bak hele bak sen ya, bir kamyon alak da arkasına yazdırak inci gibi.
<laughs> Yazdır bakalım.
Sen bu arada sen sapağa da geçtin. Sen beni nereye götürüyorsun?
Sürpriz. Bayılacaksın. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Hastası olacaksın, hastası.
Hadi bakalım, işe geliyor.
Alo. Tamam, oluşturuyorum hemen randevunuzu.
Ben şimdi hasta mı oluyorum? Anlamadım ya.
Danışan diyelim biz ona.
Yani resmen böyle yaralı bir hayvanı zorla alıkoymuş gibisin ha.
Yaralı bir hayvanı iyileştirmeye çalışmak diyelim ona da, olur mu Aslan?
Hani böyle ineklere de önden Mozart dinletirler ya, daha güzel süt versin diye. Bizimkisi de o hesap mı? Ha?
Aslan, inek miyiz biz?
Sen de senin seanslarda böyle mi yapıyorsun?
Hayır yapmıyorum. Aslan bir sakin olur musun artık lütfen? Bak Metin Bey gerçekten İstanbul'un en iyi çift terapisi. Bir sakin ol, güven bana, merak etme.
Ya tamam canım, Allah çarşısını pazarını bol etsin yani. Ne diyelim biz? Ne kadar bu şey arkadaşın doktorun seans ücreti? 300. 300.
Yok 30 TL Aslan.
3000, 3000 mi?
Hı hı.
Kızım şaka mı yapıyorsun sen? Ne 3000 ya? Ya kalk gidelim. Gerçekten kalk gidelim ya.
Ay Aslan saçmalama.
Ne anlatacağım ben 3000 liraya?
Sanki bu kadar parayla derdim varmış gibi.
Ben ne anlatacağım 3000 liraya? Ben onu anlamadım. Sen bana 1000 lira ver, ben ömür boyu seni dinleyeyim.
Aslan.
Metin Bey birazdan alacak sizi.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz, sağ ol. Aslan lütfen. Bak ne olur bu ikimize de çok iyi gelecek, tamam mı? İçeride bir tuhaflık, gariplik yapma canım. Beni rezil etme, tamam mı, ne olur.
Bak sana son defa söylüyorum. Emin misin bundan? Şimdi böyle bir...
Aslan eminim. Lütfen bana güven ama bir tuhaflık yapma.
İyi görürüz. Ben böyle oturuyorum ama doğru mudur yani?
Nasıl rahat edeceksiniz lütfen?
Benim ilk de sorayım dedim de yani rahat, koltuk zaten rahat eyvallah da ben biraz şeyim. <laughs> Gerginim yani, heyecanlıyım.
Anladım. Evet, Devin Hanım ve Aslan Bey. Önce bir tanışalım mı? Neler yaparsınız? Kaç yıldır evlisiniz?
Bu şeye mi benziyor? Okuldayken kendini tanıtırsın ya birilerine hocam.
Hocam nereden çıktı Aslancığım? Ben başlayayım Metin Bey.
Tabii buyurun.
Devin Akın Soykan, ben de psikoloğum.
Hayda, psikolog öyle bir şey.
Açıkçası biraz eşimi zorla ben getirdim.
Şimdi dakika bir gol bir. Bak kendini daha fazla sevdirmeye çalışıyor. Psikolog kartıyla. Daha ilk cümlede psikolog kartı kullanılmaz bak yani. Eşit şartlarla yarışmıyoruz burada bak.
Ne alakası var Aslan, ne alakası var?
Ben kalkar giderim ha. Vallahi giderim bak ha.
Peki böyle bir rekabet hissine kapılmanıza sebep olan şey nedir Aslan Bey?
Karım.
Burada bir rekabet durumu söz konusu değil. Yani ben sadece sizleri tanımaya çalışıyorum. Buyurun, siz bahsedin kendinizden lütfen. Lütfen.
Aslan Soykan, 39 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. İkizler Burcu'yum.
Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyor musun? Ne bu, yarışma programı mı?
Ama gerçekten böyle olmaz. Benim sürekli lafım kesiliyor. Her zaman böyle zaten. Sürekli lafım kesilir. Sürekli duygularıma ket vuruluyor. O keti niye vuruyorsun sen ya?
Tamam anlat Aslan, hadi anlat.
Tamam devam ediyorum. Bir sal beni, devam edeyim.
Et, tamam et hadi et.
Böyle terapi olmaz bak. Devam ediyorum. Bir ay oldu ya da olmadı. Ben 3 yerimden vuruldum. 2 göğüs bir ciğer. Mafyayım.
Yuh artık Aslan.
Daha doğrusu mafya bireyim. Birey. <laughs> Ben çünkü eşimle ilk tanıştığım zaman bana mafya birey demişti. Aşırı gülmüştük. <laughs>
Mafya falan öyle bir şey yok tabii ki Metin Bey. Marinası var Aslan'ın. Marinan var ya Aslancığım.
Evet.
Marinan'ı anlatsana Aslan.
Pes mi?
Pis değil ulan, devam et hadi.
Hadi bakalım. O zaman devam ediyorum anlatmaya. Ya bizim daha böyle uzun şeyimiz var mı? Zamanımız var mı konuşmak için? Ben biraz böyle bizim işlerden bahsetmek istiyorum da size doktor.
Yani seans sizin Aslan Bey.
Bizim işlerde stres bitmez. Yani şöyle bitmez. Bugün varsın, yarın Allah'a emanet.
Aslancığım iş konuşmaya gelmedik ya buraya hayatım. Başka bir şey konuşalım mı?
Ne yapayım, maç mı anlatayım sana? Hani oturup buraya ilişkimizi masaya sermeye gelmedik mi yani?
Tamam hadi anlat Aslan.
Bak bu böyle olmaz işte. Ben ilişkinin böyle baskın tarafı gibi görünebilirim. Buradan nasıl görünüyorum bilmiyorum. Ama esas bastırılan tarafım ben.
Allah Allah.
Yani böyle düşünmenize sebep olan şey nedir?
Sürekli sen bana sorular soruyorsun, ben sana soru soracağım ama. Hani seni böyle hissettiren neydi? İlk bunu hissettiğin zaman nasıl bir duygu içerisine girdin falan filan. Ben bunların cevabını zaten biliyorsam buraya karşına gelip bunları seninle paylaşmıyor olurdum.
Bravo Aslan, bir tane psikoloji kalmıştı. Kafa tutmadığın onu da şimdi kafa tutuyorsun.
Ha kafa demişken bak çok pis kafa atar ha. Adamın böyle alnının çatına kafayı koyar sinirlendiği zaman. Bunu da yazar mısınız? Yazın onu da lütfen. Bir çocukluk travması var zannedersem. Bunun ben acilen onarılmasını istiyorum yani. Çünkü toksik hareketler bunlar. Ya bunu onaylamıyorum ben. Hümanist bir adam olarak kesinlikle onaylamıyorum.
Tamam mı Aslan, yeter mi? Şovunu yaptın mı canım? Bitirelim mi artık?
Dur bitireyim, tamam. Bitiriyorum. Ben dedim ya 3 tane yerimden vuruldum diye. 2 tane göğüs, bir ciğer. Şu beni vuran çocuğu var bir tane. Behram.
Aslan yeter Aslan. Aslan.
Kusura bakma böyle ağzımı bozuyorum. Adanalı Behram.
Aslan.
O sonra ne oldu biliyor musun hocam?
Aslan.
Bak dur anlatacağım bak ona ne oldu? Benim çocuklar var. İskoç, Tiguli, Eko. Bunların ikisi gittiler bu Behram'ı buldular.
Yeter Aslan. Bitir, bitir, bitir Aslan maçı.
Onu buldular.
Aslan Bey, bir saniye, bir
Aslan
Yer misin yemez efendim?
saniye, bir saniye. Benim burada sizi durdurmam lazım.
Hayırdır ne oldu?
Şimdi siz olur da burada işlenmiş bir suçtan ya da yasa dışı bir aktiviteden bahsedecek olursanız...
Aktivite derken doktor.
Yani benim bunu emniyete ya da gerekli yerlere evet bildirmem lazım.
bildirmesi lazım, evet.
Yani teknik olarak yani.
Ama ben tabii şu anda mesleki olarak ötekileştirildiğimi hissettim. Ben ötekileştirildim şu anda. Teknik olarak yani.
Haydi.
Ben yok yok bir dakika dur yok.
Haydi Aslan, tamam.
Ben tam şu an iyileşmek için tam iyileşmek üzereydim. Bak kımıl kımıl oldum. Yani iyileşmeye başladığımı hissediyordum bu seansta.
Hı hı.
Ben bu ayrımcılığı şu an yaşadım. Şu an darma duman oldum ya.
Kusura bakmayın lütfen. Tamam Aslan, haydi.
Ya duygularım paramparça. Yok yok böyle terapi olmaz. Ben iyileşmeye başlamışken şu anda yıkıldım yani tekrar. Bak daha kötü oldum yani. Hayal kırıklığını yaşıyorum ben şu anda ya.
Haydi Aslancığım, çok teşekkür ederiz. Metin Bey çok sağ olun gerçekten.
Vallahi üzgünüm yani.
Kusura bakmayın tekrar ne olur.
Gerçekten üzgünüm yani.
Sağ olun Aslan.
Şerefsizim bak üzgünüm bak.
<laughs> Teşekkürler Metin Bey, sağ olun.
Böyle terapi olmaz.
Yalnız Aslan bu burada kalmaz. Ben sana söyleyeyim, bu burada kalmayacak.
Ne burada kalmayacak ya? İyileşmeye geldik. Örselendim ya. Yıpratıldım, hırpalandım. Gerçekten yok oldum ya.
Aslan tamam yeter artık.
Ya benim bu tramvaylarımı kim tamir edecek? Ben onu anlamadım ben.
Ay.
Bizim borcumuz ne kadar hanımefendi? 3000. 3000. Al bir darbede buradan yedik. <laughs>
Gül gül sen, gül aslan. Son gülen iyi gülecek yalnız söyleyeyim. Ben bu işin peşini bırakmam.
Allah gönder gelsin yani. Ama bir şey söyleyeceğim bak. Ben çok keyif aldım abi. Böyle pahalı bir hobiye benziyor. Arada sırada denenebilir bu.
Aa, Turgut'u ne ara çağırdın ya?
E kızım terapist terapist gezeceğiz seninle galiba. Ben de çağırdım.
Dayıcım Edirne işi tamam. Yarın gündüz hallediyoruz. Adres kesinleşti. Meleğin annesiyle kızını yarın kurtarıyoruz inşallah.
Ne diyorsunuz ya? Süper haber. Leyla'ya söyledin mi bunu? Bir an önce konuşsun kadınla.
Haber vereceğim birazdan. Eyvallah.
İyi ben gidiyorum.
Nereye?
Şu yarım kalan defteri kapatmaya. Biliyorsun.
Geleyim mi?
Tek başıma hallederim ben.
Dayıcım siz psikoloğa mı geldiniz?
Yani yengen öyle bir teşebbüste bulundu da ben püskürttüm.
Aman iyi yapmışsın dayıcım ya. O işler fas fos ben sana söyleyeyim.
Oğlum yengen. Yengen.
Ha doğru dayıcım, benim yengem de psikolog ya. Ama yengem başka dayıcım ya. O başka, sen buyur.
Bazen tam tokatlıksın biliyorsun değil mi?